Merhabalar arkadaşlar, Erdal ben tekrardan. Bugün günümüze bakalım, 15 Haziran 2021 Salı günü. Şimdi bazı gelişmeler var. En son yaptığım videoda söylemiştim bu eğitimle ilgili eğitim sınırlarının açıkçası ne zaman açılacağı ki eğitim sektörünü bayağı bir etkiliyor. Bununla ilgili benim bir önceki tahminim neydi? Sene sonu, yani bu sene 2021'in unutulması, 2022'nin başları en iyi, en erken. En azından eğitim için olmasıydı. Ama tabii ki buna da herhalde ekleme yapmıştım. Durum her zaman değişebilir diye. Şimdi Avustralya'dakiler, bizim buradaki değerli hükümetimiz bunun sürekli üzerinden geçiyor. Çünkü sonuçta baktığınız zaman aşağı yukarı 2020 Mart'ından beri sınırlar kapalı. Ne turizm var ne eğitim var ki bunların ikisi de ana sektör Avustralya'da. Bunun yanında değişik sektörler de var ama ana sektör sonuçta bayağı bir gelir getiren aşağı yukarı bir, tabii değişken olmakla beraber toplamda 60 milyar dolara yakın bir gelirin olduğu, bir turnover'ın olduğu bir sektörden bahsediyoruz. Dolayısıyla bunun böyle bir kalemde silinmesi, sürekli ötelenmesi çok kolay değil ki benim tahminimce şu an 15 ay oldu. 15 aydan beri bayağı iyi dayanıyorlar yani Avustralya baktığım zaman bayağı iyi dayanıyor. Özellikle eğitim için baktığım zaman. Turizm de keza öyle. Yani turizm biraz daha şey yapabilirsin. Çünkü turizm dediğiniz zaman buraya gelen insanlar en fazla birkaç hafta şeydir. Yani mesela ne kadar durur? Tahmini adam 2 hafta, 3 hafta gelir. Maksimum 4 hafta gelir turist olarak. Genelde 2 hafta falandır yani. Ama baktığınız zaman eğitim için buraya gelen 1, 1,5 yıl, hatta 2 yıl, 3 yıl eğitim için gelen insanlar var. Dolayısıyla uzun bir süre aslında onun bir şekilde ona adapte olunması, yani fokus olması lazım idi. Ama maalesef bunu geçtiğimiz 15 ayda yapmadılar. Bu gerçekten etkiliyor. Yani benim her zaman daha öncesinde söylemiş olmam gerekiyor. Söylemedimse tek şimdi söyleyeyim. Mutlaka ve mutlaka bunun bir şekilde planlanıp sınırların, ben olsam hani benim görüşüm geçen senede en azından Haziran Temmuz gibi <clears throat> bir şekilde açılması gerekiyordu. En kötü ihtimalle benim tahminim hani ilk 3 ay 4 ay geçtikten sonra geçen sene Haziran ayı diyeyim, tam 12 ay 1 yıl öncesinden en azından derdin ki hani otel karantinasında 2 hafta kalmayı kabul eden gelsin. Dersin ki atıyorum %80'i gelmeyecek ama %20 sonuçta bir sıfırdan üstündür. Ama bunu dahi yapmadılar yani. Bayağı bir kötüydü bence. Çok yanlıştı bu iş. Maalesef. Şimdi birkaç şeyler var. Birkaç olay oldu. Basında sürekli çıkan. Birincisi bizim Scott Morrison Başbakan Singapur ziyaretinde bulundu geçen haftalarda. Burada işte ilk şey olan gündeme gelen her iki ülke açısından da Singapur ve Avustralya açısından karşılıklı öğrencilerin öğrenci vizesinin, yani öğrenci olarak sınırların açılması öğrencilere.
Benim gördüğüm kadarıyla bunun içinde işte aşağı yukarı bir 5000 kişi varmış. Şu an hali hazırda Avustralya üniversitelerinde okuma potansiyeli olan veya örnek verin bu şey çıktıktan sonra ülkesine dönmek zorunda olan Avustralya Üniversitesi'nde hali hazırda okuma niyeti olan, okuyor olan ya da okuma niyetinde olan 5000'e yakın bir 5000 civarı Singapurlu öğrenci var. Bunlar gerçi şimdi benim size dediğim şu, üniversite çok pahalı bir şey burada. En kötü ihtimaldeki bakmış olmanız gerekiyor. Eğitim için araştıran arkadaşlar varsa bu dil okulunda falan benzemez. Eğitim olarak baktığınız zaman gerçekte bir pahalı bir şeyden bahsediyoruz burada aşağı yukarı. En kötü ihtimalde bir 25-30 bin dolar en az okula veriyorsunuz yıllık olarak. Ben birinden duymuştum. Benim hatta geçen hafta sonu bir arkadaş gelmişti. Bizde misafir kaldı. Ona sormuştum. O PhD yapıyor. Bu doktora yapıyor. Ne kadar demiştim. Normalde dışarıdan hani international student olarak gelsen diyor 70 bin dolar yıllığı diyor. Ama diyor hani Avustralya vatandaşı artı belli kualifikasyonları var arkadaşın. Onun aşağı yukarı şu anda 16 bin dolara patladı falan diyor yıllığı. Bir şey değil yani. 70 bin dolar nerede? 16 bin dolar nerede? Dolayısıyla bunlar büyük paralardan bahsediyoruz. Böyle kolay bir şey değil. Bunu bir anda şey yapamazlar. Size söyleyeyim. Bir anda bunun üzerine kalem çizemezler. Ki dediğim gibi 15 ay oldu ve bunun üzerine kalem çizdiler ama bir o kadar daha süreceği zaten meçhuldü. İlk priority, ilk üzerinde durdukları bu Singapur ve Avustralya öğrencilerinin karşılıklı büyük ihtimal Singapurlular gelecek. Avustralya'nın ne kadarı gidecek Singapur'a okumaya? Soru işareti. Bunun için de diyorlar ki Ocak ayında, yani önümüzdeki sene başından itibaren karşılıklı olarak bunu yapmak diyorlar. Bu birincisi. İlk adım. Şimdi birkaç şey var. Bu ikinci başlıkta mesela şey diyorlar, benim yaşadığım eyalet Yeni Güney Galler eyaletinde işte Temmuz başından itibaren yurt dışındaki belirli ülkelerde, yine bu Singapur olabilir veya başka ülkelerde olabilir, anlaşmalı bu vakaların olmadığı yerlerden belli. Her iki haftada bir 500 öğrencinin 250 öğrencinin aşağı yukarı 250 öğrencinin Avustralya'ya gelip şey olması, burada da kalma, buraya öğrenci olarak gelmesi. Yine büyük ihtimal bunun fokus olduğu yer üniversitelerdir. Projeye baktım ben, proje mantıklı. Aslında benim ta ilk başlarda tahmin ettiğim, geçen bir yıl öncesinden söylediğim bir projeden bahsediyorum. Aslında mantık şu, yine aynı şekilde karantinada kalmak karşılığında. İşte geldiği zaman büyük ihtimal test isteyecekler vesaire. Gelince zaman bir daha bizim Avustralya'da test olacaksınız falan. İşte 3. gün, 5. gün, 8. gün belli günleri var. 4-5 kere test olacaksınız. Ve 2 haftalık 14 günlük karantina süresinden sonra çıkışta eğer testiniz negatif olursa direkt olarak okula şeye çıkacaksınız. Burada özel yapılan bir kamplar var. Öğrenci, yurt dışına gelen öğrencilerin için yapılan bir kamp varmış. O kampta kalacak. İşte 2 hafta boyunca deniyor. Daha 1 Temmuz'da uygulamaya geçmeyi düşünüyorlar.
Bence güzel bir şey. Bununla ilgili bakalım nasıl olacak? Biz de merakla bekliyoruz. Bunlar gerçekten önemli. En azından bizim gibi Avustralyalıların gelirlerinde, kazançlarında, iş fırsatlarında çok artı bir değerdir bizim için. Ben de heyecanla bekliyorum onu açıkçası. Yani çok iyi olur benim için de, herkes için de. Şimdi birçok arkadaşım bana, benim kanalımda yorum yapan birçok arkadaşım, ben size söyleyeyim, aşağı yukarı şey istiyorlar. Hani öğrenci vizesi olarak, hani böyle dil eğitimi olarak gelmek istiyorlar. Dil eğitimi olarak gelinmesi de biraz o kadar henüz onunla ilgili bir açıklama şu ana kadar benim gördüğüm yapılmadı. Şu an dediğim gibi bir Singapur'la anlaşma yapılıyor. O da yıl sonunda deniliyor. Bunun dışında da eyalet olarak da 1 Temmuz'da böyle bir planlama, tabi benim bir yıl öncesinden teklif ettiğimi düşündüm. Aslında tek benim de değil. Dünyanın geri kalanının bunu, Avustralya'nın da bunu yapması gerektiğini söyleyen ama yetkililerin bir şekilde kulak tıkadığı mevzu. Bakalım ne olacak? Bu çok ilginç bir olay olacak. İlginç bir gelişme olacak. Umarım bu şekilde hızlandırarak önümüzdeki sene en azından Ocak, Şubat ayından itibaren artık bu dil eğitimine de bir şekilde açılması gerekiyor. En azından aşı olanların işte gelip, örnek veriyorum, aşısının olduğunu kanıtladıktan sonra gelip bir hafta karantinada kalması gibi gibi, işte girişte ortada sonuçta en azından bir haftada sınırlı olması falan, bunları yapılması mantıklı. Umarım yaparlar. Bu bizim için de etkiler ama şu an turizm için ortada herhangi bir şey yok. Haber maalesef yok. Herhalde bu büyük ihtimal önümüzdeki seneye falan Ocak, Şubat'ta bir daha bakarlar. Büyük ihtimal Ocak'tan sonra da örnek veriyorum işte Yeni Zelanda karşı, şu an Yeni Zelanda'da başladı turist gidip gelmesi ama çok kısıtlı. İşte bununla ilgili belli ülkelerin artık karşılıklı, örnek veriyorum İsrail büyük ihtimal %55'ini falan 60'ını aşılamış. Belki bu 70-80'e çıkarsa diyecek ki İsrail'de yaptık, turistler gelebilir, aşılı olanlar diyebilir. Avustralyalılar da oraya gidebilir. Ama şu an için gündemde bu yok. Bakalım bu iki bilgiyi paylaşmak istedim. Eğitimde olan bu. Birincisi genel olarak federal hükümetin yaptığı, düşündüğü, sadece Singapur'lu olan. İkincisi de bu benim yaşadığım eyalette, Güney Galler eyaletinde ki eyalet hükümetinin bir planı. Bununla ilgili hatta eyalet bununla ilgili bir paylaşımın federal hükümete yapmış ve iyi olumlu dönüş almış. Henüz onaylanmamış ama onaylanacağı bekleniyormuş. Umarım onaylanır. Bu onaylandığı zaman en azından belki belli eyalet şeyinde, belli alanlarda öğrenciler gelebilir. Hani detay nedir? Şu an herhangi bir kırılım yok. Hani atıyorum dil okulu mu vesaire mi? Bununla ilgili bir kırılım yok. Olabilir büyük ihtimal. Ama hangi ülkeler, bunda bir kırılım yok. Büyük ihtimal bu onaylandıktan sonra bu projelerin daha çok detayı basında da çıkar. Şu an onaya gönderildi diyorlar. Daha yeni duyulan bir şey. Büyük ihtimal altyapısını bunu Mart'ta falan hazırlamaya başlamışlardır. Şu an öyle bir durum. Bakalım, ben de şey olarak heyecanla bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol şans.